Yepyeni bir sezona başladık ve ilk maçlarımı atıyorum. Oyuna bir sürü değişiklik geldi. Onları beraber keşfedelim. İşte yeni canavar gelecek, Atakan. Dakika yirmide geliyor sanırım. Çizmelere buff veren gösteriş görevleri geldi.
Umarım çizilmemiştir.
Onun haricinde görsel değişiklikler var. Noxus haritası getirilmiş ama ben pek beğenmedim Noxus haritasını açıkçası. Çok fazla göz yoruyor gibime geliyor. Sadece jungle'a bunu yapsalardı belki daha güzel olabilirdi. Gözümüz alışır ama alışmayacak bir şey değil. Bugün sezona Lulu ile başlamak istedim. Benim en sevdiğim şampiyon çünkü. Öldü bu. Aslında Lulu oynamayı çok seviyorum. Hatta <laughs> sürekli Lulu oynayabilirim ama belli bir noktada artık yetmiyor. Kendim de böyle biraz agresif oynamak istiyorum. Geçen sezon o yüzden A D carry trainlemiştim. Birazcık hesabı bunun için birazcık feda ettim ama çok şey de öğrendim yani. Şunu böcek yapalım. Yok yok, duvara yaklaşma. Aa. Cana bak. Şimdi ne olacak? Ee, yavaş yavaş bir inceleyelim. İlk kanı kim döktü? Biz dökmüşüz, tamam. İlk kuleyi de şimdi biz alırsak eğer direkt biz hak kazanıyoruz diye biliyorum. Başka neler var haritada? Çok fazla şampiyonlara buff nerf gelmemiş. Sadece Twitch biraz bufflanmış. Evet, ilk maçımızda çekirgeyle uğraşacağız gibi görünüyor. Ve yerde böyle güller var. Onları toplayınca galiba bütün takımı X P vesaire gidiyor. Bakayım, ben mesela bir tane toplamışım. Malphite ve Kha'Zix'e bak. Yardım lazım bize. Kata geldi. Aa, ölmedi.
Orada dur bakalım.
Aphelios biraz sinirlenmiş olabilir. Çok haklı bir şekilde.
<laughs> Talihsizlik bu sezon da peşimizi bırakmıyor gibi. Ekko'yu daha ilk defa görüyoruz. Evet, ne yapacak acaba çok merak ediyorum. Ekko biraz trip atıyor gibime geldi. Aa.
Umarım çizilmemiştir.
Ulti, ulti yetişmedi. <laughs> Şimdi Arcane sezonu bitti. Noxus sezonu başlıyor ya. Ona bir tepkisi var gibi hissediyorum. Ölmedim. <laughs> Ya geçecektim. Kilde takım geçecektim ya. <laughs> V P diyelim, ne yapalım. Bu arada cidden Ekko'yu hasarda geçmişim. Geliyordu gitti. Ne oluyor? Tutuştur ve bariyerleri var. Bu etkiyi bir kere de ben almak istiyorum. O yüzden ilk kanı dökmek önemli. Güzel. İlk kanı döktük. Bak şey değişmiş böyle. Hashtag e, kristali gibi gidiyorsun artık. Neyse onu aldık. Bir tık şımardık sanki. Şu anda diğer kişiler de geri düşmüş durumda. Mid'de ne oluyor? Aa, başkalarının aldığı bize geliyor. Şu an yüz X P ve üç nokta dokuz değişken kuvvet veriyormuş. Onlarda kaç var gözüküyor mu ki?
Koş koş koş. Tamam. Ya bu haberler ne? Takım. İçimize atladı adam, şans. Ya sabır. Ah, çok iyi. Aa, çok ucundan değdi. Ne yapıyorsun? İlk kule bunlara gidecek değil mi? Oo, ama kaybettik. Devam etsek mi ki? Evet, çok güzel. Bu yakalanma hiç iyi olmadı. Jinx yakalanmasaydı belki yani, ama Jinx yani güzel.
<laughs> Jinx. Jinx neden bunu yapıyorsun sürekli? Noxus haritası geldi diye bir Arcane karakteri daha sinirli galiba. Satış. Bir maçı daha böyle sonlandırmış olduk. Devam edeceğiz, sıkıntı yok. Lulu'yla şansımız yaver gitmedi. O yüzden Seraphine denemek istedim. Eğer karşıdaki Lulu kazanırsa kriz geçireceğim. <laughs> Quaresma babasıymış. Babaanne hoplatırmış. Tamam. Ee, artık lütfen ayakkabı buff'ı bizim olsun. Lütfen. Şimdi takımımız buraya gelmediği için ben girmeyeceğim.
Tam bu ana ithafen bir şarkı yazmalıyım.
Ama çıkman gerektiğini biliyorsun değil mi?
Ay ay, senin şarkına yetişemem ama bayıldım.
Chat yapma. Ölüyorum. Aa, başıma gelene bak. Adam bu topa gidiyor şimdi. Ee, <laughs> ben ne yapacağım şimdi?
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Gördüğüm her şey.
Farm almaya gideyim bari. Haritaya bakıyordum ya. Şifaya hiç gerek yokmuş. Adam fena tankladı.
Otur aşağı ve dinle.
Hiç mana yok mana.
Bu hüzünle düşmezse neşeyle yükselmez.
Aa bak. Bota geliyor.
Yapacaklar bizi vuracaklar.
<laughs> Oo.
Adam level'da geri kalıyor ya. Doldurmuşlar. Oo.
Ama düşünce daha çok acıtıyor.
Hop, bunu da benden olsun.
Lazım.
Geldi mi bu yine? <laughs>
Sesime gel.
Lulu kesecek adamı.
Bu sizin için. Beni şarkı sözlerine karıştırma.
Onu.
Başka sesleri duymak.
Tamam. K'Sante biraz solo X P kassın da.
Korkma. Gümbür gümbür.
<laughs> Çaldı. Ay ay.
Skrill, drop it.
<laughs> Çok iyi. Biraz takım olsa, biraz takım olsa. Az önceki maç Seraphine'le most damage atmışım. Düşünebiliyor musunuz? Rezillik. Bu ilk beş maçı tamamlarken ruhumu <laughs> teslim edeceğim artık. Kaldı kule. Artık o bot <laughs> bot buff'ını istiyorum lütfen. beşte beş bozgun yapacak mıyız acaba? Ben şu an onu <laughs> çok merak ediyorum.
Dinlediğim her kalp biraz... Aynı anda. Belki de dünya bana henüz hazır değil. Pür dikkat seyret.
Karmanın sıçrası gitti. Ee, şimdi bakalım bu maç nasıl tepe taklak geleceğiz. Hoppa. <laughs> Oo.
Seni hep dinlemezler ama bu susmak için.
Neyse ki ilk kanı biz almıştık zaten.
Şarkılarını saklayamaz insan.
O hiçbirine değmedi.
Dışında sesim nasıl duyuluyor? Dünya duysun bu sesi.
Oo güzel. O da Jinx'i aldı.
Beni şarkı sözlerimle karıştırma.
Güzel. Bünyeme böyle garip geliyor. Yoksa ayakkabı mı alıyoruz?
Sesimdeki dünyalara kulak ver.
<laughs> Korkuya verdiğimiz o e... <laughs> konuşuyorum böyle, görmedim bile adamı. Warwick geliyor.
Acaba kafamın dışında sesim nasıl duyuluyor?
Gör Yeni mi gördün gerçekten?
Aa.
Dünya duysun bu sesi.
Aa, Atakan topta çıkmış. Geliyorum Atakan'a. Kaç kişi alabiliriz acaba?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Uhu. Bunlar ne?
Geçiyor.
Aa, dojlanabiliyor.
Çok izlemiyorum. Ama düşünce daha çok.
Ben de git. <laughs>
Herkes sesini duyurmak için.
Ayı geliyor.
Sahne koltuk mu? O neymiş? Şimdi sen parla.
Ay bir tane maç kazandık sonunda. Cici. Çoğunluk kötü bir win rate ile başlamış. Kim kazanıyor? <laughs> Kimler kazanıyor? Kimler güzel başlangıç yapıyor acaba? Hoppa. W başladı. İki oldular. İlk kanı karşısı mı döktü? Beni bir rahat bırak artık lütfen.
Sahne senin.
Deliler hep bizi buluyor ya.
Bir rakip katledildi.
Öptüm.
Takımından biri katledildi.
Pür dikkat seyret.
Takımından biri katledildi.
Fine geliyor. Çok net.
Bulmam lazım. Dünya duysun bu sesi.
<laughs> Aa, Q yedim. Ayakkabıları var artık. Bu maçı kaybettik.
İşte son sahne başlıyor.
Ben ölünce ayartması bitiyor mu? Birazcık midle oynayalım. Ya da topta oynayalım.
Gösteriye gel ama mesajı kaçırma. Adımlar
Ay, bir tane asist aldım çok şükür. Evet, benim ilk beş maçım bu şekildeydi. Biraz kötü geçti. Umarım sizinki çok daha iyi geçmiştir. Biraz da yeniliklere bakmış olduk. Yenilik bence güzel bir şey ama dengesi korunabilirse eğer. Sizin düşüncelerinizi de merak ediyorum bu konuda. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere.
Kapat lan bilgisayarı.